Hitler'in son 24 saati sessizlikle başladı. Berlin yanıyordu. Sovyet askerleri artık birkaç sokak ötedeydi. Yer altındaki sığınakta hava ağırdı. Duvarlar titriyor, patlamalar hiç durmuyordu. Hitler aynaya baktı. Titriyordu. Sol eli kontrolsüzce sallanıyordu. Doktorlar bunu kimseye söylemedi. Son kez generallerini topladı. Haritalar masadaydı ama ordular yoktu. Yalan raporlar okundu. Hitler hala bir karşı saldırıdan bahsediyordu. Ama herkes gerçeği biliyordu. Geceye doğru kararını verdi. Kaçmayacaktı. Teslim olmayacaktı. "Beni Moskova'da sergileyemezler" dedi. Eva Braun'la evlendi. Nikah birkaç dakikada bitti. Dışarıda şehir ölüyordu. İçeride şampanya açıldı. Sabah olduğunda vasiyetini yazdırdı. Almanya'yı suçladı. Generallerini suçladı. Ama kendini asla. Öğleden sonra kapılar kapandı. Bir silah sesi duyuldu. Sonra derin bir sessizlik. Hitler ölmüştü. Cesedi yakıldı. Külleri toprağa karıştı. Ama garip olan şu: dünyanın en büyük savaşını başlatan adam, son 24 saatini yerin altında, karanlıkta, yalnız bitirdi.